Ses deneme ses kontrol 1 2 3 4 5. Ses deneme ses kontrol 1 2 3 4 5. Ses deneme ses kontrol 1 2 3 4 5. Ses deneme ses kontrol 1 2 3 4 5. Tamam mı?
Üstüne mi koymuşlar? Koyar mı? Aslan, aslan işi en üstteydi.
Ses deneme, pazartesi, salı, Haydar abi. Tamam mı?
Bak bakayım. 1 2. Hayatım en taban. Neyle nasıl açılıyor? Çok dipte ya. Şurada tuş mu var? Nasıl açılıyor bu? Bastık.
Pazartesi, salı, çarşamba ses deneme.
Heh. Meclis TV. 1 2. Hani açık mı kamerası? Bir baksın kamera. Bir bak canım. Bir kontrol et. Bak şuraya ayırdım sana. Birinci koltuk. 1 2. Tamam mı? 1 2 deneme 1 2. Hadi.
Benimkinin gözükmesi gibi derdim yok da cızırtı yapıyor abi şurada.
Nerede? Nerede? Hangisi?
24. Biraz üstü alalım.
Çek öne. Çek öne. O da üst üste değmesin. Git bir bak bakayım. Tamam hayatım. 1 2 1 2 deneme. 1 2 24 24 1 2. Var mı? Yerini değiştireyim. 1 2 1 1 2 deneme. Tamam. Tamam mı?
Yarın belki başka bir şey yaparız. Başka organizasyonlarımız var belki yarın. He? Ha, o da 15 dakika 20 dakika sürer. Ağanın işi başka, bizim işimiz başka. Bizi karşı karşıya getirmeye çalışıyor. Görüyorsun. Ben vazgeçtim, bıraktım. Bana göre değil. Ben öyle hocayla şöyle bir şeyle uğraşamam. Ben onların şeyiyle mi uğraşacağım? Ben çünkü biraz enteresan bir şey söyledim. Onunla mı uğraşacağım? Ya yüksek lisansa başladım. Adam dersi yok, derslerine onu diyor, yüz yüze sınav yapacağım. Bugün ders var diyor, gidiyor, 5 gün sonra yapıyor. Bana malzeme değil yani, biraz fantezi. Şimdi hafta sonu bana güzel planlar var. Ama gezmeye gidebiliriz. Yok, yok. Ses? Sen alışkınsın.
Ses. Bakar mısın ses? Frekans kesti de ses 1 2 3 4 var mı? Haydar bir kulaklığı takar mısın bir? Mihrabım diyerek sana.
Adam türkü söylüyor baksana ya. Giriyor mu buçukta?
Bir konuşsana ses. Ses 1 2 3 4 5 ses 1 2 3 4 5.
Ses, ses, ses.
Ses 1 2 3 4 5.
Ses 1 2 3 4 5 deneme 1 2 3 4 5.
Ses nasıl arkadaşlar?
Ses. Global, Anka, Ekol, Ajans, Halk TV,
Ses 1 2 3 4 5.
TV100, CNN, Sözcü, Sözcü burada.
TV100, A Haber, CNN, TGRT, İHA, Meclis TV.
Kanal B. Ses iyi mi arkadaşlar? Tamam, iyi.
Demirören Ömer Ajansı meclis. Ya Pınar'ı bir Batı Akın danışmanı ya. Eşi de burada oturuyor zaten. Oo, kırmızı bakıyorum. Bir dakika. Bakayım şuna. Oo. Tamam. Ben şöyle koyayım.
Böyle mi duralım, böyle mi duralım, nasıl duralım?
Evet, Rukiye Hanım böyle. Merhaba. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Çok değerli basın mensupları, öğretmenlik mesleği kanun teklifimiz hakkında sizleri bilgilendirmek için bir aradayız. Biraz sonra inşallah Başkanlığımıza toplam 39 madde oluşuyor. Yürütme ve yürürlük maddesiyle birlikte geçici de 3 tane maddemiz var. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı bürokrasimiz başta Sayın Bakanımız Yusuf Tekin, Bakan yardımcılarımız ve genel müdürlerimizle birlikte uzun zamandır bir çalışma içerisindeydik. Ben huzurlarınızda hasreten bu süreçte emeğe geçen bütün milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Tabii ilk imza sahibi olarak Sinop Milletvekilimiz Nazım Maviş Bey ve Sivas Milletvekilimiz Rukiye Toy Hanımefendi yakından bu süreci takip ettiler. Çalışmalara iştirak ettiler ve yasa teklifimizin hazırlanmasını
Biraz önce bahsettiğim gibi toplam 39 madde yürütme ve yürürlük maddesiyle birlikte ve aynı zamanda geçici 3 tane maddemiz var. Değerli basın mensupları, medeniyetimiz, ilmi ve bu ilmin taşıyıcıları olan öğretmenlerimizi her zaman özel bir yere koymakta. Çünkü temsil ettiğimiz medeniyet değerlerimiz öğretmenlerimizi sadece kendilerine verilen müfredatı öğrencilerimize anlatmak ve öğretmek değil, birer medeniyet taşıyıcısı olarak onları gördüğümüzü ve değerlerimizi de gelecek nesillere aktarmakla beraber toplum hayatında inşacı bir konumda olduklarını da ifade etmek istiyorum. Sayısal verilere baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığımız gerek bütçesiyle gerekse merkez ve taşra teşkilatlarındaki personel sayısıyla nicelik olarak ülkemizdeki en büyük kamu kurumlarımızdan birisidir. Aynı zamanda çocuklarımızın eğitilmesi ve geleceğe hazırlanması için taşıdığı öneme binaen bu nicel büyüklüğün yanına nitel yeterliliğin de eklenmesi olmazsa olmaz olarak şu andaki yasa teklifimizdeki hazırlığımızın temelini teşkil etmiştir. İşte nitelik bakımından yeterlilik en çok da milli eğitim sisteminin taşıyıcı kolonu olan öğretmenlerimiz için hayati önem arz etmektedir. Eğitim sistemimizde toplam 1.230.402 öğretmen ve okul yöneticisi görev yapmaktadır. Bu öğretmenlerimizin 477 bini 35 ve daha alt yaştadır. Öğretmenlerimizin tamamının yaş ortalaması 40'ın altındadır. Takdir edersiniz ki bir öğretmenin aldığı üniversite eğitimiyle yaklaşık önünde 40 yıl gibi bir meslek hayatı bulunmaktadır. Ve görev yapan öğretmenlerimizin de mesleklerini gerektiği gibi yerine getirebilmeleri için gelişen ve değişen müfredat, eğitim teknolojisi, eğitim materyalleri, ölçme ve değerlendirme anlayışı, pedagojik bilgi ve benzeri hususlarda da sürekli desteklenmesi de gerekmektedir.
Değerli basın mensupları, bu kanunumuzla kurulan Milli Eğitim Akademisi ile akademiye bağlı oluşturulacak eğitim ve uygulama merkezlerinde istihdam edilecek uzman eğitim kadrosu aracılığıyla sistematik, sürdürülebilir ve birbirini tamamlayan mesleki eğitimler düzenlenmesi ve bu süreçte ilgili akademisyenlerin de desteklerinin alınarak bu eğitim sisteminin işletilmesi amaçlanmaktadır. Nitelikli bir eğitim için nitelikli öğretmen yetiştirme modelinin kurulması zorunluluk haline gelmiştir. Bu amaçla öğretmen adaylarımızın öğretmenlik alanına kaynak teşkil eden bir yükseköğretim programını tamamladıklarında bu kanunumuz ile kurulacak olan Milli Eğitim Akademisi aracılığıyla yüksek öğretimde aldıkları eğitimleri tamamlayacak nitelikte akademik eğitimlerine göre 3 veya 4 dönemlik mesleğe hazırlık eğitimleri alınması planlanmaktadır. Akademide mesleğe hazırlamaya yönelik verilen eğitimlerle öğretmenlik meslek bilgisi ve özel alan bilgisi başta olmak üzere bir öğretmende bulunması gereken bütün yeterlilikler esas alınarak yürütülecek teorik ve uygulamalı dersler yoluyla öğretmen adaylarımızın en iyi şekilde yetiştirilmesi de hedeflenmektedir. Akademi eğitiminin bir bölümünün dünya örneklerinden az olmayacak şekilde okul uygulamasına ayrılarak adaylarımızın uygulama eksiğinin de giderilmesi hedeflenmektedir. Öğretmen yetiştirme ve geliştirme sürecinin yürütülmesi için bakanlığa bağlı bir akademi kurulması geçmişten beri sürekli talep edilen bir husustu. Özellikle şuralarda çok dile getirilen bir konu olduğunu ifade etmek isterim. Milli Eğitim Akademisi'nin kurulmasıyla öğretmenlerimiz başta olmak üzere eğitim yönetimi ve denetim alanlarında görev alacak ve halen çalışmakta olan personelin bilimsel ölçütler ve bilimsel gelişmeler doğrultusunda meslek içinde eğitimlerin yapılması, kariyerlerinin geliştirilmesi ve eğitim yöneticilerine yönelik formasyonun kazandırılması da hedeflenmektedir. Bakanlığımızın merkez ve taşra teşkilatında bir üst göreve atanmada öğretmenlerimizin görev öncesinde yetiştirilmesi ve diğer personel akademide alacakları eğitimlerin kazanacakları ehliyet, kariyer ve liyakatın dikkate alınacak olması da Milli Eğitim Akademisi'nin kurumsal anlamda işlevsel yapacağı gibi Milli Eğitim kadrolarında görev alacak personelimizi de çok daha güçlü ve donanımlı hale de getirecektir. <clears throat> Değerli basın mensupları, biraz önce bahsettiğim gibi 39 yürütme ve yürürlükle beraber maddeden oluşan bu kanun teklifimizde birkaç hususu da sizlere ifade etmek istiyorum kanun içeriği olarak. Neden yeni bir kanun düzenlemesine ihtiyaç duyuldu?
Eğitim sisteminin temel taşıyıcı unsuru olan öğretmenlerimizin görevi, hak ve sorumluluklar ile çalışma esaslarını düzenleyen müstakil bir kanun ihtiyacı düşüncesi uzun yıllardır zaten bir beklentiydi ve 27. yasama dönemi içerisinde 2022 yılında da müstakil olarak da bir kanun düzenlemesi, öğretmenlik mesleği kanunu çıkartılmıştı. Ancak Anayasa Mahkemesi'nin 13.7.2023 tarihli ve 2022'ye 47, 2023'e 124 sayılı kararı ile bazı maddeleri iptal edilmişti. Bu iptal gerekçeleri kapsamında kanunumuzun yeniden düzenlenmesi ve gerekçeye yönelik olaraktan da bazı açıklamaların ve bazı önerilerin de kanun teklifinde yer alması gerekiyordu. Öncelikli olaraktan Anayasa Mahkememizin iptal gerekçesindeki gerekçeler kapsamında bazı çalışmalar ve bazı bu gerekçelere uygun düzenlemeler bu kanun teklifimizde yer almaktadır. Peki kanun neleri düzenliyor? Öğretmenlerin nitelikleri ve seçimi, öğretmenlerin hak, ödev ve sorumlulukları, eğitim kurumu yöneticilerin ödev ve sorumlulukları, öğretmen olacaklara özellikle disiplin işlemleri noktasındaki düzenlemeler, KPSS puan üstünlüğüne göre öğretmen adaylarının öğretmenlik mesleği yeterlilikleri çerçevesinde teorik ve uygulamalı derslerden oluşan hazırlık eğitimine alınmaları, hazırlık eğitimi sonunda başarılı olanların atamaları, kadrolu öğretmenlik, öğretmenlerin yer değişiklikleri, bakanlıkça öğretmen öğreticiler kişisel ve mesleki eğitim için görev yaptıkları okul türü ve kademesiyle ilgili atama alanları, öğretmenlerin kariyer basamaklarında ilerlemelerine yönelik düzenlemeler gibi birçok başlık bu kanun teklifimizde yer almaktadır. Ayrıca eğitim çalışmalarına yönelik şiddet ile ilgili ne tür bir yaptırımlar getirilmektedir? Burada temas etmek istiyoruz. Malumunuz birkaç ay önce yine Milli Eğitim Bakanımızın ziyaretlerde bulunduğu bazı okullarımızda maalesef arzu etmediğimiz, üzüntü duyduğumuz bazı şiddet olayları meydana gelmişti. Latif Bey hoş geldiniz. Bunlara yönelik tabii bazı hazırlıkları bakanlığımız yapıyordu. Bizim de sağ olsun milletvekillerimizle beraber bir hazırlık yaptık ve kanun teklifimizde yer alıyor. Öğretmene şiddete uygulanacak cezalar bu teklifimizde artırma yönelik olarak da düzenlendi. Bakanlığa bağlı resmi eğitim kurumlarında yönetici, öğretmen, usta öğretici, yabancı uyruklu öğrencilerin eğitimine yönelik bakanlık tarafından yürütülen projelerde öğretici, öğretmen veya rehber danışman, özel öğretim kurumlarında yönetici, öğretmen, uzman öğretici ve usta öğretici olarak görev yapanlar ile bakanlığa bağlı resmi eğitim kurumları ve özel eğitim kurumlarında ders ücreti karşılığı ders okutanlara ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarında görev yapan öğretmenlere karşı görevleri Esnasında görevleri sebebiyle işlenen 5237 sayılı kanunumuzun 86. maddesindeki yer alan kasten yaralama fiili, 106. madde kapsamındaki tehdit, 125. maddesi kapsamındaki hakaret ve 265. madde kapsamındaki görevi yaptırmamak ve direnme suçlarında ilgili maddelere göre verilecek cezalar öğretmene karşı işlendiğinde yarı oranında artırmayı öngörüyoruz. Yine 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 51. maddesinde düzenlenen hapis cezasının ertelenmesi hükümlerinde uygulanmaması noktasında yine burada teklifimizde hükümler yer almaktadır. Diğer bir yönden kanun teklifimizde Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluş amacı nedir? Neden böyle bir teklife ihtiyaç duyuldu? Milli Eğitim Akademisi öğretmen adaylarının öğretmenlik meslek bilgisi ve özel alan bilgisi başta olmak üzere bir öğretmende olması gereken bütün yeterlilikler esas alınarak yürütülecek teorik ve uygulamalı derslerden oluşan hazırlık eğitimi yoluyla en iyi şekilde yetiştirilmesi ve öğretmenliğe hazırlanması amaçlanıyor. Öğretmenler başta olmak üzere eğitim yönetimi ve denetim alanlarında görev alacak ve halen çalışmakta olan personelin bilimsel ölçütler ve bilimsel gelişmeler doğrultusunda meslek içinde eğitimlerin yapılması, kariyerlerin geliştirilmesi ve eğitim kurumu yöneticileri yöneticilik formasyonu kazandırılması da yine akademinin hedefleri arasında yer almaktadır. <clears throat> Kanun teklifimizde akademide eğitim alan öğretmen adaylarının mali ve sosyal hakları nelerdir? Öğretmen adaylarımıza bu dönem içerisinde eğitim faaliyetleri hazırlık dönemi içerisinde her ay 18.650 ek gösterge rakamının memur aylık kat 650 ek gösterge rakamının memur aylık kat sayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarda kendilerine ödeme yapılacaktır. Hazırlık eğitiminin süresi ne kadar olacaktır? Hazırlık eğitimi her bir dönem 10-14 hafta olmak üzere 4 dönemlik bir süreyi kapsamaktadır. Bu süre en uzun haliyle 14 ay, en kısa hali ise 10 aydır. Üniversitelerin eğitim fakülteleri gibi öğretmen yetiştiren bölümlerden mezun olan öğretmen adayı için bu süre 3 dönem olarak uygulanabilecektir. Bu bölümler için hazırlık eğitimi süresi en az 30 hafta, en çok 42 hafta olaraktan da belirlenebilecektir. Eğitim fakülteleri varken neden Milli Eğitim Akademisi'nin kurulmasına ihtiyaç duyulmuştur?
Değerli basın mensupları, ülkemizde öğretmen yetiştirme konusunda tek bir model bulunmamaktadır. Türkiye'de sadece 6 alanda öğretmen yetiştirme faaliyetlerini yürüten eğitim fakülteleri eliyle bu süreç yürütülmektedir. Çoğunluğu lise düzeyi alanlarda olmak üzere 20 alanda eğitim fakülteleri ve fen edebiyat fakülteleri başta olmak üzere diğer fakülteler tarafından öğretmen yetiştirilmektedir. İstihdam edilen 62 alanın öğretmenleri ise eğitim fakülteleri dışındaki fakültelerde yetiştirilmektedir. Örneğin mesleki eğitimin 54 alanının öğretmenleri eğitim fakültesi dışındaki diğer fakültelerde yetiştirilmektedir. Orta öğretimin lise düzeyi alanlarda verilen matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi ana derslerimizin bir kısmı fen edebiyat fakültelerinden gelen öğretmenlerimiz tarafından verilmektedir. Eğitim fakülteleri dışındaki fakültelerde yetişen öğretmen adaylarımız öğretmen olmak için ayrıca pedagojik formasyon olarak bilinen öğretmenlik meslek bilgisi derslerini seçmeler olarak veya mezuniyet sonrası katıldıkları sertifika programları aracılığıyla almaktadırlar. Eğitim fakülteleri uygulama derslerinin son düzenleriyle 96 saate düşürüldüğünü de burada ifade etmek istiyoruz. Kanunda yeni kariyer sistemimiz, kanun teklifimizde nasıl düzenlenmiştir? Öğretmenlik mesleği öğretmen, uzman öğretmen ve baş öğretmen olmak üzere 3 kariyer basamağına ayrılmıştır. Kariyer basamaklarında ilerlemede yazılı sınav kaldırılmıştır. Kariyer basamaklarında ilerlemede mesleki çalışmalar kaldırılmıştır. Uzman öğretmenlik unvanı için en az 10 yıl öğretmen olarak hizmet bulunması, baş öğretmenlik unvanı için en az 10 yıl uzman öğretmen olarak hizmetin gerçekleştirilmesi, kademe ilerlemesinin durdurulması cezasının bulunmaması, akademi tarafından verilen uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik eğitim programlarında tamamlanması şartını yine teklifimizde getiriyoruz. Ayrıca kanun yürürlüğe gireceği tarihte görevde bulunan öğretmen ve uzman öğretmenlere öğretmenlikte veya uzman öğretmenlikte 20 yıllık çalışma süresini tamamlamaları halinde doğrudan baş öğretmen unvanı için başvuruda bulunabilmeleri imkanı da sağlanmış oluyor. Kanun teklifimiz Anayasa Mahkememizin iptal gerekçesi içerisinde açıklık, belirlilik, ölçülülük ilkeleri ve öngörülebilirlik ilkeleri kapsamında hazırlanmış olduğunu ifade etmek isterim. Ben kanun teklifimizin hayırlı olmasını diliyorum. Ben tekraren emeğe geçen
Başta Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin olmak üzere bakan yardımcılarına, genel müdürlere, milletvekili arkadaşlarımıza, gruptaki arkadaşlarımıza, ilk imza sahibi olan Sinop Milletvekilimiz Nazım Maviş Bey'e, Sivas Milletvekilimiz Rukiye Toy Hanımefendi'ye ve Konya Milletvekilimiz Latif Selvi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Kendileri çok uzun yıllar eğitim camiasında da görev yaptıkları için hem kanun teklifimizin içeriğine hem de bundan sonraki sürece çok yakinen takip edecekler ve bundan sonra da katkı sağlamaya devam edecekler diyorum. Teşekkür ediyorum. Kanun teklifimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Efendim bir şey sormak istiyorum. Özel okullardaki öğretmenlere taban ücret getirilmesi söz konusu olabilir mi? Yani yasaya önergeyle böyle bir şey eklenebilir mi?
Kanun teklifimizde yer almıyor. Tabii o uzun bir çalışma sistematiği. O sadece özel okullarla ilgili değil arkadaşlar. Bu sistematik durum özel alanlardaki her türlü çalışma hayatı ile ilgili bir durum olabilir. Onun etken analizlerinin teferruatıyla beraber çalışılması gerekir. Ama kanun teklifimizde böyle bir durum şu anda söz konusu değil.
Efendim, kendiniz sordunuz ve cevapladınız aslında eğitim fakültelerinden varken, onlar varken niye böyle bir işe ihtiyaç duyuldu diye.
Evet.
Bu çerçevede ben de soruya devam etmek istiyorum. Bana cevap verdiniz ama şimdi atanamayan öğretmen sorunu da var Türkiye'de.
Evet.
Eğitimin kalitesi sadece 62 branşta eğitici alıyorsunuz, öğretmen alıyorsunuz. Bunların hepsi eğitim fakültelerinden gelmiyor sizin verdiğiniz rakamlara göre ama atanamayan öğretmenler de var. Dolayısıyla bu noktada eğitimin kalitesindeki eksiklik eğitim fakültelerinden mi kaynaklanıyor? Ortada bir de fazla öğretmen de var atanamayan. Yoksa bu akademinin olmamasından mı kaynaklanıyordu? Bir etki analizi yaptınız mı? Yani atanamayan kaç öğretmen var? Bu fakülteleri bitirip ortalıkta olan kaç genç var? Buna bakarak eğitim fakültelerini kapatmayı mı düşünüyorsunuz ileriye dönük olarak? Bu onun yerini alır mı?
Şimdi bizim tabii buradaki kanun teklifimizdeki esas amacımız öğretmenliğimizin özellikle şu andaki hem ülkelerin gelişmişlik düzeyleri hem de eğitimin çok sık değişkenliği, dönüşümü, farklılaşması çok önem arz ediyor. Yani 24-25 yaşında eğitimini tamamlamış, öğretmen olarak hayata başlamış ki biraz önce ben bilgiler verdim. Şu anda öğretmenlerimizin yaklaşık 1 milyon 230 bin civarındaki öğretmenimizin ortalama yaş ortalaması 40 yaş. Dolayısıyla bu kadar değişkenliğin, değişimin, farklılaşmanın ki önümüzdeki dönem birçok noktada dijitalleşme, yapay zeka uygulamaları, özel yazılımların devreye girdiği, bilimsel çalışmaların, ölçümlemelerin çok farklılaştığı dönemde öğretmenlerimizin çok nitelikli olaraktan sürekli kendilerini yenileyebilecekleri ve kapasitelerini ve aynı zamanda bu gelişen ve dönüşen koşullara uyum sağlayabilecekleri bir Eğitim sistemini ortaya koymamız gerekiyor. Bu ona yönelik bir durumdur. Detaylı anlattık, söyledik. Eğitim fakültelerimizde birçok branşın kendi özelliği içerisinde farklılık arz ediyor. Bunların tek tip hale getirilmesi, aynı sistem içerisinde bu sadece öğretmenler açısından atama ilgili değil, uzman öğretmen ve baş öğretmenler konusunu da burada kurulan Milli Eğitim Akademisi çok önemli bir işlev görecek. Dolayısıyla bizim öğretmenlerimizin hem gelişen koşullara bilgi seviyelerinin yükseltilmesi, hem mevcut değişen ve gelişen koşullara uyumlarının sağlanması, hem de diğer ölçümleme ve bununla beraber branşlardaki gelişmelere uygun akademide alacakları eğitimlerle beraber uyum sağlanmasını amaçlıyoruz. Hedefimiz bizim biraz önce bahsettiğim gibi sadece sayısal verilerle ifade etmek değil, niteliği, kapasiteyi ve gelişen ve dönüşen koşullara da uyum sağlamayı arzu ediyoruz. Amacımız da bu. İnşallah da hedefimize ulaşırız. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Öğretmenlerin kariyer basamaklarında yazılı sınav kaldırılıyor mu tamamen?
Kaldırılıyor. Ölçme ve değerlendirme sistematiği olacak orada her bir dönem için. Çünkü burada biz 10 hafta ile 14 hafta bir dönemi belirlemiş oluyoruz. Durumuna ve özelliğine göre orada ölçme değerlendirme çalışmaları yapılacak ve ona göre başarı sıralaması belirlenecek ve ona göre de belirlendiği ölçüde atamaları gerçekleştirecek. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanunumuz hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kolay gelsin.
Pardon.